Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem son vasiyeti, herkesin bilmesi gereken sözler. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı insanlara tebliğ ettikten sonra vefatına yakın dönemde Müslümanlara önemli vasiyetlerde bulunmuştur. Bu vasiyetler İslam'ın temel esaslarını ve Müslümanların hayat boyu uyması gereken prensipleri içermektedir. Peki Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine bıraktığı son sözler nelerdi? Sizler için bu videoyu derledim. Namaz konusunda son uyarısı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son anlarına kadar namaz üzerinde durmuştur. Vefatından önce defalarca "Namaza dikkat edin, namaza dikkat edin, elinizin altındakilere iyi davranın" buyurmuştur. Bu sözleriyle namazın Müslümanlar için en önemli ibadet olduğunu vurgulamış ve kimsenin bu ibadeti ihmal etmemesi gerektiğini söylemiştir. iki. Kur'an'a sarılma tavsiyesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ın sapasağlam kalabilmesi için Müslümanların Kur'an'a sımsıkı sarılmaları gerektiğini vurgulamıştır. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı, Kur'an ve sünnetim. Bu vasiyetiyle Kur'an'ın ve sünnetin bir Müslümanın hayat rehberi olduğunu açıkça belirtmiştir. üç. Ümmetin birlik içinde olması. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanların parçalanmamalarını ve birbirleriyle kavga etmemelerini istemiştir. Veda hutbesinde de şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Arap'ın Arap olmayana, beyazın siyaha üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır. Bu sözleriyle ırkçılığı ve ayrımcılığı reddetmiş, birlik ve beraberliğin esas olduğunu vurgulamıştır. dört. Kadınlara iyi davranın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca kadınların haklarını korumuş ve vefatına yakın şu vasiyette bulunmuştur. Kadınlar hakkında Allah'tan korkun, onlara iyi davranın. Çünkü siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Bu vasiyet, İslam'da kadın haklarının ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. beş. Yetimlere sahip çıkın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yetimlerin korunmasına çok önem vermiştir. Vefatından önce yetimlerin hakkını gözetin, onlara zulmetmeyin diye uyarmıştır. Bu toplumun en zayıf kesimlerinden biri olan yetimlerin haklarının korunması gerektiğini göstermektedir.
altı. Faiz ve haram lokmadan uzak durun. Son konuşmalarında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem faizin haram olduğunu ve Müslümanların helal kazançla hayatlarını sürdürmeleri gerektiğini vurgulamıştır. Faizi kesinlikle terk edin. Faiz yemek büyük günahtır. Bu vasiyeti faiz sistemine dayalı bir ekonominin toplumları çöküşe götürdüğünü gösteren önemli bir uyarıdır. yedi. Ölüm döşeğinde söylediği son sözler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat anında bile Allah'a yönelmiş ve şu sözleri söylemiştir. Allah'ım beni Refiki Ala'ya, en yüce dosta ulaştır. Bu sözleriyle Allah'a kavuşmayı istediğini göstermiş ve dünyadan ayrılmıştır. Değerli kardeşlerim, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vasiyeti bize ne öğretiyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son nefesine kadar ümmeti için endişelenmiş ve onları Allah'ın emirlerine uymaya teşvik etmiştir. Bu vasiyetlerden çıkarılacak dersler: namazı asla terk etmemek, Kur'an ve sünnete bağlı kalmak, Müslümanların birlik içinde olması, kadınlara ve yetimlere iyi davranmak, haram lokmadan kaçınmak, faizden uzak durmak, ölüm anında bile Allah'a yönelmek. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu vasiyetlerini hayatımıza uygulamak, onun sünnetine en güzel şekilde uymak olacaktır kardeşlerim. Allah bizleri onun yolundan ayırmasın. Amin. Kardeşlerim, bu videoyu beğendiyseniz, sevdikleriniz gönderip onların da istifade etmelerine vesile olabilirsiniz. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir buyurmuştur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım inşallah. Allah'a emanet olun.